Şu güllerin güzelliğine. Ne şu güllerin güzelliğine.
Başla. Başla topla.
Biraz incir toplayalım gel. Gel ben sana hazineyi göstereyim.
Diken vardır ayağına dikkat et. Geçeceğim.
Bir güzel açılmışlar böyle. Bir film var ya, biri beni gözetliyor diye. Şimdi ben seni gözetliyorum. Peşinden geliyorum. Mor olanlar var ya.
Mor olanlar da. Onlar da biraz da böyle yumuşak olmaları.
Bak diğer tarafa geç.
Yumuşak olmaları lazım.
Dur ben böyle göstereyim. Bak Kemal, şuraya yukarıya bak. Bak şu tarafa bak.
Evet.
Hı. Bir de ötede var. Şu zaten baksana, erimiş hepsi. Yazdığım baksana. Bak şuraya. Tam olmuş bak.
Evet. İncirler güzel olmuşlar ya.
Bak şurada da var. Yukarıda gibi mi? Ben tutayım.
Hepsini şuraya koyayım şöyle. Öbürüsü, öbürüsü. Şuraya koyayım.
Hı.
Şöyle yukarıda. Ne de gördüm ya.
Aha bak bu dikey giden şey var ya, kolu. Bir de bu taraftaki dalda var. O değil. Bak şu tarafta dalı var ya, bak şurada.
Burada da var ama bu erimiş. Baksana. Aa,
Yarılmış mı?
o gitti can, o gitti. Düştü.
Artık olmuş burada.
Aa. Bak bir de şu yukarıda var. Ama o sanırım çürümüş mü? Ha o.
Hayır gülüm benim. Tam olgunlaşmış artık açmaya başlamış ağzını.
Hı, bakayım. Ay çok güzel baksana.
Bazıları yarılanlar var ya, bak mesela şurada var. Artık öylesine olmuş ki olgunluktan tamamen bitmiş, döküyor kendini, içini döküyor. Yani şu daha olmasına göre.
Bak şurada da var Kemal. Ben sana gösteriyorum bak. Şurada var. Şu var. Ver.
Daha tam olmamış. Biraz daha zamanı var. Kızarmış ama.
Bunlardan acaba reçel oluyor mu? Bilenler varsa arkadaşlar bana yazabilirsiniz.
Ne gülüm?
Bak bunlardan reçel oluyor mu acaba?
İncir reçeli mi?
Evet.
Evet. Bak onu bilmiyorum. İncirden reçel.
Şimdi ama incir, sen her türlü incirden mi yapılıyor reçel? Şimdi değişiyor ya isimleri.
Ya onu bilmiyorum değil mi? Yani
İşte ben de onu bilmediğim için arkadaşlar bilenler yazar.
incir reçeli bildiğim kadarıyla var. İnciri kurutuyorlar. Ama bu incir değil, o kurutulan incir mesela.
O kurutulan bu kurutuluyor zaten. O kurutulan ayrı. O reçel olmuyor. Reçel olan farklı. Bakayım. Oy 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 ganimete bak.
Tamam. Bugünlük kısmetimiz bu kadar yeter.
Şuradan geçiş yapalım. Bak şuradan geçelim. Bunlarla da az kaldı vallahi.
Erik ağacı kurumuş.
Erik değil, elma var o tarafta. Bak gel oradan geçelim.
Yok, bu ağaç erik ağacıymış, kurumuş bu. Bu erik ağacı.
Hı, erik.
Bak burada ne gördüm.
Elma değil o.
Ya?
Yok, bu elma değil. Buna ne diyorlar? Hınnap mı diyorlar? Niye böyle bir şey diyorlar? Bu daha olmamış. Bunun olması için kıpkırmızı olan kısımları diyorlar. Ben de tam olarak bilmiyorum ama elma değil bu.
Ben de diyorum bu yaz elması gibi.
Yok yok, elma değil o. Hınnap mı diyorlar? Başka bir şey mi diyorlar? Tam olarak ismi aklıma gelmiyor ama öyle bir şey olması lazım galiba.
Dur şimdi ablaya soracağım. Arkadaşlar videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.